Hazırlık yapıyorlardı. Enosis'ten vazgeçmiyorlar. Megalo İdea hedefinden yine vazgeçmiyorlardı. Devam ediyorlardı. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir darbe daha yaptılar ve Makaryos'u da devirdiler. Artık Türkiye gelmeliydi. Olmalıydı. Çünkü son bitiş noktasıydı orası artık. Yoksa Kıbrıs Girit olacaktı. Kıbrıs on iki adalardan sonra on üçüncü ada olacaktı. Ve şafak vakti yirmi Temmuz sabahı geldiler, hoş geldiler, sefa geldiler. Artık geri gitmeyecekler. Bizi bir daha ağlatmayacaklar bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki gibi düşünüyoruz. Çünkü Türkiye, Türk ordusu olmadan burada güvenliğimizin bizim devam etmesi mümkün değildir. Kuzey Türk Cumhuriyeti bizim milli devletimizdir. Halkımızın iradesiyle kurulmuştur. Atatürk ne dedi? Bağımsızlık benim karakterimdir. Dolayısıyla Kıbrıs Türk halkı da Atatürk'ün izinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni ilan etmiştir ve devletimizi yaşatmak bizim önceliğimizdir. Devletten vazgeçmek, Türkiye'den vazgeçmek mümkün değildir. Bugün sabahleyin dönemin başbakanı Bülent Ecevit, rahmetli Bülent Ecevit'in anıtında tören düzenlendi. Her yıl ben o törene katılıyorum ve orada konuşma da yapıyorum. Sadece Cumhuriyet Meclisi Başkanı olduktan sonra değil, çok çok daha öncelerinde Ecevit için düzenlenen bütün törenlere katıldım. Katılıyorum çünkü Ecevit Kıbrıs Türk halkı arasında çok seviliyor. İşte Kıbrıs Türk halkı onu Karaoğlan, Kıbrıs Fatihi olarak o günlerde benimsemiş ve bu sevgi hala daha ölümsüzleşmiş bir şekilde devam ediyor. Orada tören düzenledik. Orada da kendisini anladık. Rahmetle anıyoruz. O günün kabinesinde görev alan Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a, ona da rahmet diliyoruz. Turan Güneş başta olmak üzere hayatını kaybeden, hayatta olmayanlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ne kadar önemliyse, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir Türk devleti olarak yoluna devam etmesi de o kadar önemlidir. Çözüm arayışları Kıbrıs'ta olabilir. elli senedir devam ediyor. Hatta bin dokuz yüz altmış yediden beri devam ediyor. bin dokuz yüz elli dokuz altmışta da Kıbrıs'ta kapsamlı bir anlaşma oldu. Ama o kapsamlı anlaşmayı yıkan Rumlardır, Yunanlılardır. Dolayısıyla federal arayışlar da oldu. Ama bir türlü bunlar sağlanamadı. Rum tarafı bunlara sürekli hayır dedi. Şimdi bizim artık bağımsız bir devletimiz var, cumhuriyet var.
Cumhuriyeti yaşatmak hepimizin görevi, şehitlerimize olan borcumuz, milletimize karşı olan borcumuzdur diye ifade etmek istiyorum. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerden asla ayrı görmüyoruz kendimizi. Türkiye'ye geldiğimizde biz kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Biz sizi bu topraklarda doksan altı yıl bekledik. Sizleri hala daha gördüğümüzde heyecan duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Evinize hoş geldiniz, vatanınıza hoş geldiniz. yirmi Temmuz Mutlu Barış Harekatı hepimize kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Meclis Başkanım. Ee, hem kabulünüz için teşekkür ediyoruz, hem e, partimiz için ve Kıbrıs Barış Harekatı'na emeği olan tüm geçmişteki Türk siyasetçiler için kullandığınız güzel ifadelere aynen katılıyoruz biz de. Ee, biz Kıbrıs'ı yavru vatan olarak gören değil, Kıbrıs'ı bir kardeş vatan olarak gören, kardeş e, devlet olarak gören bir anlayışa sahibiz ve e, Kuzey Kıbrıs'ı bir bütün olarak e, destekliyoruz, sahipleniyoruz ve e, Türkiye'deki herkesin elbette siyasi görüş farklılıkları olabilir ama Kıbrıs'ı bir bütün olarak sahiplenmesini, Türkiye'deki iç politik tartışmaların dışında tutulmasını, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarının, menfaatlerinin, Kıbrıs Türklerinin haklarının, menfaatlerinin e, büyük bir dikkatle savunulması gerektiğini düşünüyoruz. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaretimizde de ifade ettik. Ee, önümüzdeki süreçte e, farklı gelişmeler olabilir ama burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, zor durumda kalacağı, yalnızlaşacağı hiçbir şeye geçit vermemek gerekiyor. Bu konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. Biz elli yıl öncenin, e, biraz önce de e, siz de selamlaşırken ayrı ayrı ifade ettiniz. elli yıl öncenin bakanlarıyla Barış Harekatı'nın parolası olmuş e, Turan Güneş'in o zamanki e, biz üç yaşında olduğunu tahmin ediyorduk ama on sekiz yaşındaymış, on dokuz yaşındaymış o zaman Ayşe Hanım. E, harekatın sembol ismi Ayşe Hanım'la görev yaptıkları dönemlerde hem Dışişleri Bakanı olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak yaptıkları görevlerde Kıbrıs meselesine e, gösterdikleri duyarlılık ve hassasiyetle halen daha e, partinin genel başkanı olarak bana dış politika konularında ve Kıbrıs konusunda en önemli yol göstericiliği yapan genel başkanlarımla birlikte buradayız. E, partimizin dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İlhan Bey'le, Genel Sekreterimiz Selin Sayek Böke ile, e, Gölge Milli Savunma Bakanımız e, Emekli Tümamiral Yankı Bağcıoğlu'yla ve İstanbul Milletvekilimiz e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Dışişleri Komisyonu Sözcümüz e, Namık Tan'la birlikte e, bugün burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Evet.
E, ben gelirken Sayın Genel Sekreterimize Kıbrıs'ın bizi nasıl bir heyetle karşılayacağının müjdesini vermiştim. E, Kadın Meclis Başkan Vekili geçen toplantıda da vardı. Milletvekillerimiz Sayın e, Meclis Başkanı bizi e, kadın ağırlığının da çok yüksek olduğu çok güçlü bir heyetle karşılayacak demiştim. Aynen öyle oldu geçen seferki gibi. Sizin şahsınızda tüm siyasi partilerden seçilmiş tüm milletvekillerimizi e, saygıyla selamlıyoruz. Bugün hayatta olmayan bu mecliste görev yapmış e, tüm milletvekillerimizi de rahmetle anıyoruz. E, ve e, elli yıl önceki e, sevgiyle, elli yıl önceki cesaretle, elli yıl önceki kararlılıkla bir kez daha sizin şahsınızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarını da selamlıyoruz Sayın Başkanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok iyi geçti. Uçakla geldik. Rötar da yoktu. Gayet rahat geldik. Gece de rahat ettik.
Yerde inşallah güzel.
Ha? Evet, evet. Bu arada geçen sefer konuşmuştuk. Ee, Türkiye'de e, kadın belediye başkanı ve genç belediye başkanı sayısı inanılmaz arttı. Ee, M Y K'da da yarımız kadın, yarımız erkek. Parti meclisinin de yaş ortalaması kırk üç. Sinem de en gençleri temsilen burada. Sağ olun.
Çankaya Belediye Başkanı galiba çok genç
otuz, otuz bir yaşında. Hüseyin.
Çıkıyoruz abi. Hı hı. Almıyorlar.